Tamam götür aşağı. Tamam götür. Beyler başarılar herkese. Timo.
Evet abi.
Koçum uzun zamandır oynamıyorsun. Şey yapma. Normal pas oyunu falan filan yap. Araya kaçmalarını yap her zamanki gibi. Rahat oyna. Sıkıntı yok. Beyler bugün kimse kimseye sinirlenmesin, tamam mı? Yenilsek de yensek de kimse. <clears throat> Haydi bakalım. Haydi başarılar.
So here we go.
Defansif mi?
Aha.
Topal. Vukovic.
Hadi be.
Good defending.
Senin o Yasin. Faul yok. Adem içeri.
The shot's on! Oh,
Tamam.
Hadi.
great work by the keeper. Oh, he wishes he'd made it harder for the goalkeeper, I think.
Adem. Momentum alalım yanımıza. Adem bas. Adem bas. Tamam.
Escobar.
Aşağıda Yasin var.
Nesbitt.
Aynen. Timo onu sen al. Ortayı biz alalım. Attırma attırma. Yasin senin o.
Here's Malouda.
Tamam. C D'ler biraz daha yaklaşın. Tamam harika. Çok iyi.
Pogba. Trying to find a way through here. Probing away.
Çok iyi be. Yasin geldim.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Şu bir.
Shots on here.
Gol.
Hadi be.
Oh, saved by the goalkeeper at full
Ah be.
Helal.
stretch.
Arka direk taktiğini yapacağız.
Geleyim abi.
Yasin sen arka direkte arka şey penal e, ceza sahası dışına dur.
Abi ben indirebilirim.
Sen bana ver abi.
Ben indirebilirim.
Bana ver.
Ben indirebilirim.
Şurada dur Yasin sen şurada. Ya da Ömer Ömer gitme, Ömer oraya gitme.
Hayır arkaya in.
Uyandırma. Yasin koş deyince koşarsın. Koş. İndir.
İndirdim.
Tamam çok güzel offside.
Sana, sana indirdim.
The flag offside.
<laughs> Oğlum orta açmayla kafa pasla indirsene.
<laughs>
Pasa mı bastın? <laughs>
Yok ortaya ya kafayla orta açayım dedim ya.
Allah Allah be.
Diktim ayağını.
Hadi hadi. Adem indirdin gol oldu.
Aha
Here's a chance to attack.
gel.
Keeper's ball.
Ah be abi vurabilirim ya.
Önce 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 til maçı attım. Hayır önce basmıştım. Baktım til maçı orada benim adam atana kadar offside'de kaldı, hemen Yasin'e çevirdim kolu.
Escobar.
Helal be. Ya niye böyle geç oynuyor ya?
And in he goes with the tackle. Junior. Oh, he's through.
Aman Allah'tan olamadı ha beyler. Bu arkaya koşulara dikkat.
Was danger, but he's cleared it.
Well, it's an important area to win back the ball, that.
Tek. Güzel Timo. Helal be.
Nesbitt.
Arkaya bir kişi. Helal.
Strong challenge. And here's the shot. That's going to run on through to the goalkeeper.
Vur oğlum.
Attacking well here.
Aferin oğlum. Çok güzel.
That's a straightforward piece of work for the goalkeeper.
Helal Talha.
Cacho. Pogba. Cut out the pass. This is how they love to... Cacho! Great stop.
Oh be.
Kale adamsın be.
Oha, bir şey söyleyeceğim. Ben bilgisayara bakıyordum bu pozisyon bizde diye.
Açıktı top bile değil.
Pozisyon hangi ara onlara geçti?
Alfa pastas yaptı. Hı.
Oğlum Onur niye bilgisayara bakıyorsun ya?
Hayır, pozisyon bizdeydi. Çünkü beni şey arıyor. E, Güngör arıyor. İkidir arıyor. Dedim bir şey mi oldu?
Good strong tackle.
Önemli bir şey mi?
Abi top kaledeydi biliyor musun?
Foul, free kick.
Allah'tan şey yapmadım.
Hayır, orada gördüm. Şey şeyde diyorum. E,
Kale bende. Arkaya gelin arkaya.
bak arkanızı atacak. Altı Pogba arkana atacak.
Gelin arkaya.
Arkana.
And he's in there with a header. Fine save he's made there. He's not let the ball escape his grasp.
Haydi beyler.
Tamam, çok iyi Timo.
That's great defending there, stopping that attack.
Bunlar geçmesin.
There's some potential in this move. Referee's pointing to the free kick here.
Ben de kale arkaya.
Arkaya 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 arkaya.
Nesbitt. This is an exercise in patience as they try to get an opening.
Vur gitsin Ömer.
And here's the header.
Helal Timo be.
Well, more news on the injury front from Geoff Shreeves.
Yes, he went over on his ankle, but we all know what he's like. There's no way that that's going to force him off.
Well, Jeff, thank you for that update.
Göbek boş. Göbeğe bak. Göbeğe boş bırakmayın göbeği. Göbeği.
There's the interception.
Yapma be Talha.
There's the ball in.
Tamam. Göbeği boş bırakmayın.
Under no challenge by the goalkeeper.
Timo yaklaş.
Gets his foot in there. Pogba.
Bir daha. Harika, bir daha.
These two have got a great understanding with their passing. Now they've got a
Çok güzel hele.
Abi
chance in this part of the
Ah be.
niye böyle ya?
pitch.
Talha dikkat et adama ya. Çok hareketli.
Helal.
Ah.
Tek de atmıyor ya. Neden atmıyor anlamıyorum ya.
That will peter out that attack. It's the goalkeeper's ball quite easily.
Vururdun ona.
Ben de.
Yaso.
Adams moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Bizim. Tamam Kerem. Göbek göbek.
Ah.
Tackle here.
Çıkmasınlar. İzin vermeyin çıkmalarına.
It was nicely worked until that point when it broke down.
Aynen bu. Bu. Bu helal. Aferin oğlum.
Now they've got to try and regain possession.
Ters kanat. Bunun çıkmalarına izin vermezsek hiçbir şey olmaz. Yeter ki izin vermeyelim.
Good tackle.
Nasıl yaptırdın oyunu ya?
Escobar.
Helal Kerem, helal helal.
Kept his balance.
Şanssızlık helal. Şimdi hızlı.
Nereye attı ya?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hızlı yeter ki şey. Çıkmalarına izin vermeyin yeter, aferin.
Good forward play from them.
Bu sizin. Dönen top her zaman sizin Kerem.
It is about making decisions in key areas of the game. That wasn't a very good decision to shoot from there.
Well, collective groans right round this stadium and uh, some looks of disgust from teammates.
Kerem, o orta sahada biri var. O kim? Onu atıyorum.
At abi sen at.
Alamri.
Yaklaş ona. Çok güzel.
Topal.
Şimdi Yasin'e. Çok güzel. Yasin'e tek.
Just working away to try and find an opening.
Yasin.
İyi yaz bunu abi.
Ya
Got his shot off now.
Hadi be.
bunun gol olması lazım ya. Nasıl çarpıyor ya?
And it's going to be a minimum of three minutes to be played of added time.
Çarpması gol biliyor musun? Göbek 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 kalabalık tut.
Tamam.
Helal Kerem.
Comes in strongly.
Aynı adam. Çok güzel Gürkan.
Bizde.
Well, they've been uh, thwarted here. It's a sign of better things to come. Adams.
Hadi be.
Ne çabuk bitiyor ya.
Şu burada bitirilir mi ya?
Oğlum maç çok çok bitmedi mi? Bana mı öyle geliyor?
Aynen hızlı geçti.
İkinci yarı biraz daha saldırmamız lazım ya.
Oha. Stoperin bitiriciliği seksen dört.
Evet.
Hadi beyler atarız.
Uzaktan şut doksan. Uzaktan şutun doksan.
Adem ceza sahası içinde falan top gelirse ikinciyi düşünme, tamam mı? Vur direkt. Hadi.
Well, this is the uh, second half now, and it's underway.
Kerem'le Gürkan kapattığı sürece gelemezler. A tek tek.
Gol. Aha. Abi yaz bunu.
At artık abi onu. At abi be.
Gol.
Gol be.
Helal be.
Bu be.
Helal Adem.
Gol be.
First goal of the game that they have
Helal abi.
Bravo be.
absolutely dominated.
Bravo.
Abi süper kaçtım ama var ya.
Adem bravo.
Helal Adem.
Defence opened up again, but the
Bak terse bak terse.
Adem adamsın lan.
Ya abi yok böyle bir gol ya.
but they put the ball past the goalkeeper.
Şu an bana mesaj atmışlar nasıl attın diye.
Good finish, and they're looking a very classy side at the moment.
Kapatıyoruz beyler. Skoru aldık artık.
First goal of the game in this second half.
Aynen. Aynen.
Looking good, this move. Makes the challenge here.
Ya şansa bak ya.
And cut out by the defender.
Helal abi.
Hilmo.
Bir daha.
Working hard just to see maybe a sight of goal.
Yasin. Yasin'e.
Just lent the ball <laughs> to his mate and got it back again. Here's a chance to attack.
Lan.
Really on top of their game now.
Aç ortayı.
Wonderful understanding.
Düşünme.
Here comes the cross.
Aferin oğlum. İki oldu.
Gol.
Vur, vur Timo.
Gol gol.
Well, they got it wide very well. A chance to get the cross.
Gol gol.
Bizim.
Lan ah.
That will be a free kick.
Bak adam bomboş.
Ne oldu?
Bomboş. Er, Arma ortaya açtın ya, hemen git tekrar yerine. Adam bomboş.
Aha.
Bizim indirirseniz gol. İndir oğlum.
Fevzi sende.
Yasin'e.
Adams.
Tek.
Topal.
Adamsın be. Timo.
Well, they're building steadily here, breaking away.
Vur ona.
Gol.
Aferin oğlum.
Gol.
Ben.
İşte bu be.
Lead by two.
Şey oldu ya.
Helal Eren.
Took the chance.
Aferin. O, o topu orta sahada bana tekte Kerem mi
Eren.
Really has given them
attı?
Kerem.
much more of a
A, helal.
Eyvah.
Kerem attı Kerem.
basis for the rest of this match.
Aferin Kerem be.
Well, they've got a goal to show for their excellent performance
Hmm.
Hadi beyler, defans aynı şekilde hadi.
in the game. Really expected it to be very tight.
İzin vermiyoruz.
Yeah, I didn't quite know what to expect coming into it in terms of who was gonna win, but uh, the leading side is there on merit.
Helal Yasin.
Alambri.
Orada bana oynadı ha.
Yasin'e.
Well defended, not just getting across, he thought quickly as well.
Bizde bizde.
Adams. Onto the attack now.
Kerem.
Need to try and get the ball back now.
Ah be, şanssızlık ya.
Uf be. Uf. Oy.
Vallahi şanssızlık bu.
Fevzi o.
Lan.
Well, we're two-thirds of the way through the ninety minutes, half an hour to go. Stopped emphatically and just as well.
Hadi be, alamadım.
The approach play looked very encouraging.
Aynen, helal be. Arkaya kaçmayacak aynen.
Great interception.
Bravo Kerem.
Lan.
Kaçmasın arkaya, terse bakın.
Tackle goes in.
Bir bizde kalsın.
Oh, we've got a free kick here.
Ya ne var bu?
Referee points for it.
Arkaya dikkat. Bak beyler, bir yerde duruyorsunuz ya, tam vururken hemen iki adım herkes arkaya gitsin.
Abi gireyim mi kaleye? Gerek var mı?
Hayır hayır. Tam tam vururken iki adım geri gidin.
Aracı kadar açık. Çıkalım mı?
Hemen koş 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 geri şimdi.
And he's in there with a header.
Of of of.
Uf.
And the goalkeeper got a touch to that.
Çok iyi oldu bu.
Ön direkt Talha'nın, arkaya
Bu
Coming up.
uzun Gürkan, arkaya geçiyorsun, uzunsun.
Ben ben. Ben ben.
Hızlı çıkar.
Ben de abi.
Adams.
Bekle. Çok güzel.
ha.
Harika.
Ah birazcık daha çevirsin.
Yakaladı yakaladı yakaladı.
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
Harika be.
So they can regroup now.
Al sana.
Use the goal kick.
Ha ha sen de.
Now they're in a good position here.
Hadi birinci
Vur vur.
Bir maç vur.
Here's a chance.
Aferin.
Gol.
Helal.
Bu kadar.
İşte bu be.
Vur abi vur.
Bu kaleci ya.
Tough times for the man in goal.
Poyraz'cım mı? O ne lan?
That's the nature of the business, isn't it?
Ne?
Between the sticks.
Ya <laughs>
Make a mistake, quite often it ends up with a goal.
Poyraz Karayel.
Ya manyak mı desin?
It's given them a comfortable situation here. three nil as the game gets underway.
Ben de şey yapacağım. Kara Sevda Kemal.
Vukovic.
Oyna.
See this from a referee playing the advantage.
Tamam. İzin vermeyin çocuklar. İzin vermeyin. Ben de geldim. Kerem Johnson git. Johnson. O da olur. Johnson.
He's coming forward with some danger.
Aferin oğlum. Penaltı.
Geldi. Gol geldi.
Bas.
Oo!
Devam.
Adama bak takıldı direkt.
Şey.
Abi,
Bak dur. Yasin sen yine arkaya doğru dur. Ön direğe atacağım. Ömer sen ön direğe böyle ben atınca yaklaş lan. Hadi dur, Talha olur.
Ben
Talha'ya atarım. Dur Talha'ya atarım.
For that, wasn't it? It was a silly challenge and uh, advantage, but he's got to be punished for it.
Arkayı çevir.
Gol.
Ömer
Ah, siktir ya.
Ulan sert kafayı kapattın ha, yoksa goldü.
Aa, yanlış oldu.
Abi bana verdi.
<laughs> Ver maç ver.
Ya verdim verdim.
At onu.
Geriye geriye dikkat. Geriye dikkat. Herkes iki adım geri. Geri geri geri. Arka direğe bak. Fevzi. Helal Gürkan, aferin oğlum. Ön direk Talha'nın.
Bende.
Helal. Yürüyün.
Helal be.
Ah be Tilmacaydı.
Trying to stretch the opposition using the wider areas here. He's read that, hasn't he? And made the interception, made it look easy.
Adem orada göbeğe dön bir dahakine, göbeğe.
Now they've got a chance.
Ye onu Kerem. Arka benim. Fevzi X'e basılı tut. X'e basılı tut karşısında. Helal.
Uf, süper.
Uzun vardır. Yasin ya tamam. Helal be. İndir onu. Devam Adem.
Trying to keep the ball. Not anymore. Good forward play.
Yasin'e. Aferin oğlum. Yasin göbekteyiz. Bir daha tek.
Çok iyi.
At bunu.
Hadi bekle.
Çok güzel, aferin sana.
Çıkartma. Lan.
Ne oldu ya?
Bizim mi? Beyler iki adım geri. Ömer vururken geri.
Allah Allah. Tamam tamam. Tamam.
Geri. Tamam.
Çıktı.
Aşağıda açıldı.
Good vision to be able to switch the play there.
Tamam göbek bende Kerem, gir sen.
Good through ball.
Tamam Fevzi, harika. Harika harika harika.
That decided it's just a
Onur abi.
Efendim canım.
Maç bitince ben hemen PlayStation'a geliyorum.
Good progress with this attack.
Tamam.
And in goes the cross.
Çok geç kalma, bir hazırlık maçı atalım öbür maçtan önce.
Tamam beş dakika sonra.
Good reading of the play by the defender.
Vur.
dört olsun.
Hadi lan.
Çok sıkıştırdı ya.
O, tamam tamam bir şey yok.
Ben gerideyim, gol yemeyelim.
Better this time for the keeper.
He's kept going, hasn't he? He's up and, uh, The turn in terms of his form.
Aşağıdayım. Vur ya da. Arka direkteyim Yasin. Ölüm gelişi geldim.
Gol.
Well defensively.
Helal.
Oh, he spotted the pass and cut it out.
Geri beyler, geri C D'ler geri. Yasin yaklaşıyorum.
Well, that looked promising.
Tamam.
But he's been stopped.
Tamam kanka ileride sana var orada.
Attırma, kısa, uzun yok.
Cacho.
Ben de.
Escobar.
Aldım.
Referee trying to get out of the way.
Oo, hakem reis.
Bak Ömer, şey Talha geri geri gitmeseydin alamayacaktın. Aynen öyle. Geri koşun.
Bravo.
Helal beyler be, helal be. dokuz nokta dört olmuş.